Çabuk. Al sarımsağı eline. Sigarayı sakla.
Bakın ey ahali. Bu Taşköprü'nün hakiki organik sarımsağı. Bunu ya gözüne sıçarım, beni normal konuşturuyorsun da millete rezil kepazırın mal gibi okuz gibi konuşuyor derler ya.
Yo yo, güzel konuşuyor. Şunu indirsek.
Ne?
Şu sigarayı indir. Şimdi konuş.
Ne diyorsun kız, sepeti devirdin kız, biraz düz tutsana. Kız deviriyorsun yine sepeti öyle mi? Sen nasıl ahırcılık yaptın kız? Saman da devirmişsin hayvandan onu götürene kadar.
Ben sepetiyle taşımadım ki bağlıyorum.
Hadi geçin, röportaj yapıyor. Şurada et yandan gelsenize. Bu Tekeoğlu'ndan Şükran'ın sarımsağı. Allah güle güle yemeği nasip etsin. Dokunma burada, şu yandan git. Röportajı bozup bozup duruyormuş. Sen de mi buradan geçe?
<laughs> Bidoncu. Bidoncu teyze.
Başka ne işe yararsın ki zaten? Bildirik razı.
<laughs>
Evet bu Kastamonu.